Once were blind in the light, now you can see. In our strength we can rely, and history will not repeat.
Çantayı erken <laughs> verdik. Sadece don çalabildim. Ben çüke çüke o kılıcı vereceğim ya. Binlik kılıcı. Anladım. Abi gel şu binlik kılıcı al sen. Donu da al. Burayı bir toparlayalım. Ben şu small thief empty bag'i... Nasıl? Abi. Ama beni üzüyorsun. Bu nasıl katana lan? Bunu ben mi sattım? Abi, ama burada ölen arkadaşlar nerede ya onlar? Hızlıdan bir şu ölülerin kılıçlarını mı alsak? Gel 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 gel. Kılıç ihbar ediyor, gel. Gelseniz oğlum. Bak şurada da bir savaş kopuyor. Okey, şunun çantasını al. Geri gel. Open back de. Bunu soy. Bunları soyduk zaten. Kıyafet olan birisi var mı? Yerde başka ölüm ölü yok. Burada bir savaş var. Yerde biri var mı? Şurada biri var. Gel abi. Gel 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 gel. Al bunu. Al bunu ya. Başka. Başka. O büyük sırt çantasını alacağım ben. Başka yolu yok. Şurada savaşan bir grup var. Burada biri ölür hemen. Bak ben biliyorum. Onun canı yok, dermanı yok ya. Hemen ver. Donlu. Donlu ver. Olmadı. Şu abi de değil mi? O malzeme şu abideydi aynen. Birlikte güzelce hareket edin. Abicim ben o büyük çantayı alabilir miyim şimdi? Ha? Alabilirim değil mi? Almıyorum bu sefer <laughs> demişim. Open back diyorum. Aynı abi. Abi aynı boyu. 5000 istiyorum bu sefer de.
Ama boyu aynı abi. Boyu aynı. Beni üzüyorsun. Kalbimi kırıyorsun. Kaç kişi soyacağım lan ben böyle. Şunun kafasında bounty var mı? Yok. Tabii bounty olsaydı ben öldürdüm diye götürebilirdim. Oğlum bilmem kaç bin para yaptık, hala paramız yetmiyor. Dying diye şunu göstermesin de. Bunlar çok güzel eğitim alan abiler bak. Öyle bir şey var, durum var. Aşağıda bir şey yok. Hırsızlığın kademelerini yükseltmemiz lazım. Bize şu abinin bacağını falan satsak. Söküp. Oha bir dakika. Burada biri var. Ve kıyafeti var sanırım. Vallahi var. Kılıcı al. Bunu al. Bak bu kaç para? Ne ucuz. Bunu alamıyoruz mu? Bunu al. Arrange'le. Ha. Alabileceğimiz şekilde aldık. Başka ölü var mı? Ölü. Ölmek isteyenler. Ölmeyi düşünenler. Var var. Şurada var. Bolca var. Tamam. Hızlı loot abi. Buraya geliriz. Ölenin lootları satarız. Ölenin lootları satarız. Gel içeri gir, içeri gir. Kılıcı sat, bunu sat, bunu sat. Çok iyi. Ölü. Gel buraya. Kılıcını al, kıyafetini al, onu al, olmuyor. Bir al. Sabah olmadan, akşam olmadan buradan bizim o büyük çantayı almamız lazım. Bunu sat. Bunu sat. Da sen çok para kırıyorsun be abi. O kadar adam ölmüyor buralarda yani hani okey. Senin de bir şeyin var. Kar etmen <laughs> lazım da çok para kırıyorsun ya. Ben sana Bahadır'ı satayım. Bir dakika. Burada kaliteli birileri ölmüş gibi.
Ha. Şey yapıyorsunuz. Zincirliyorsunuz. Alıp götürüyorsunuz. Ha. Aha burada var bir tane. Kılıcını al. Kılıcı da zopa ya. Etmiyor para. 180. Yani kılıcı mılıcı olan yok mu? Başka ölü yok mu? Bir kişinin üstünde misiniz hepiniz? Aa, hepsini sırtlamışlar ya. Aa, kalmamış ki ya. Neyse dur lan, şurada yatacak yer var. Başıma iş gelirse yatarım. Burada sandık mandık bir şeyler koyan. Ne? Wooden bowl. Al. Water jug al. Aynı zamanda şurada savaş kopuyor. Oraya git. Bir dakika, burada unutulmuş itemlar var. Bir dakika. Can't pick up. Lan bunlar da 12 ediyormuş ha. Neyse. Buradan hemen satıyorum bunları. Yerden topladım abi. <laughs> Lan efendim. <laughs> Ne oldu Bahadır? Kanemici hayvanımıza Bahadır ismini koyduk da arkadaşlarla. Onu mu şey yaptın? Burada birisi ölecekti. Ne oldu ona? Kılıcını alacaktık. İki tane kılıcı var hem de. Onu bir öldürün abi hemen. Şu arkadaşın kılıcı okey. Ha, o abinin şeyi çalıntı gözüküyor. Bu abi de çalıntı diye gözüküyor. Stealing chance %100 çaldım. İyi de para hani. O yüzden okey. Bende güzel çantalar var abi. Bunu bir tekrar kontrol edebilir miyiz? Mesela şu arkadaş nice. Yakalanmadan sattık. Şimdi. Bir dakika, bir dakika. 744 mü? Abi ama sen küfür gibi ya. Ona ikinci.
Ama küfür gibi ama abi ya. Sizin kavgalar biraz problemli ya. Abi, aha bir dakika. Şu abiyi soyalım. Bu abinin de kılıcı var. Az yer kaplıyor. Şunu çal. Şimdi bir kılıç daha versek, ondan da bir alsak büyük çantaya geçeceğiz artık. Welcome, welcome, welcome. Abi şu kılıcı bir alır mısın? Beni yoruyorsun abi. Right me al. İki tane inci var. Var. Klasik diyor. Bunu versem okey. Şimdi <laughs> Thieves Backpack'i alıyorum abi. Okey. Oh, rahatladım. Thieves Backpack'i aldım. Şimdi rahatladım. Şimdi ne denk geliyorsa soyabiliyorum. Rahatça. Yatacak yerim var. Training tam yapmak için Holding small shack, torch post, campfire, medieval bed falan hiç gerek yok. Şöyle bir uyuyalım. Bahadır. Böyle geç. Kısmen korunaklı bir yerde uyuyorum. Dinleniyorum. Amacım yani şu an bayağı param var. Silah yeteneklerim kötü. Silah yeteneği kasmam lazım. Bunun için buradaki savaşlarda askerlere yardım etsem. Mesela. Burada bir savaş kopuyor. Bu adam kim? Hungry Bandit Plateau ismi var. Şuna gidip atak yapacağız. Mesela. Adam öldü mü? Ne oldu lan? <laughs> Adamı hemen haşladılar be. Buraya girip bari bir selam verelim. Welcome. Last business. Yok abi, bunların hiçbirini istemiyorum. Mesela bu kimdi? Jarak.
Bu kim? Headbutt mı? Oğlum. Neden? Neden lan? Neden oğlum? Neden böyle bir şey yaşandı? Ben ne güzel ticarete gelmiştim. Üzerimde acaba Thief backpack gördükleri için Thief'e mi benzettiler? Dying durumundayım arkadaşım ya. Bahadır da Dante de ikisi de ölü durumunda. Bahadır is dead mi? Hiçbir şey yokken öldüm. Büyük ihtimalle ben de öleceğim de. Hani 78 bir işe yaramayacak. Evet, bunu da denedik. Hatamız neydi? Dante de öldü. Mecburen exitliyoruz. Yüzle şununla bununla çok uğraşıyoruz. Exitlamıyorduk abicim. İki best friend olayı var. İki tane best friend'le başlıyoruz, tamam mı bu sefer? İki arkadaş. Kan kardeş. Kanka. İki kankayla başlıyoruz. Umarım bu sefer Cannibal Hunters, ben de onu deneyeceğim en son artık hani. Cannibal Hunters'ı deneyeceğim. İki kişiyiz. Bunlar nasıl arkadaşlar? Tiplere bak. Yani.
Aynı ırktan iki arkadaş olacak. Başka çare yok. Human ve Wildlander. Bu emo oldu lan gene. Oğlum emo saçları çok fazla burada ya. Okey. Bu ve bu. İsimleri Yuit'le Nagalar. Hiç ellemiyorum. <laughs> Bu sefer nerede doğduk abi? Gene benzer bir bölgede doğduk. Gene burada da bir savaş kopacak gibi hissediyorum. Şöyle geliyoruz. Sağa tıklıyoruz. Bodyguard diyoruz. Yuit karakterimiz. Özelliklerimize bakıyoruz. İyi. Strange'imiz var bu sefer. Allah'ıma şükür. Bunun yok amına koyayım. Kardeşim. Siz nerede yetişiyorsunuz? Şu bölgedeydik. Sahile inip biraz daha sakin bir yere gitmek istiyorum ya. Böyle gidebilir miyiz arkadaşlar? Gidebilir miyiz? Olabildiği. Bu arada Nagalar bir tık yavaşmış. Onu öğrendim. <clears throat> Oha, burada kaos var. Buraya dalarız. Örümcek girmiş oraya. Örümcek bunların alayına vursa. Örümcek bunların alayına vuramadı. Bunlar kalabalık çıktı. Örümcek bunların alayına vuramadı. Biz sneak'e geçsek yakalanmadan imkanı var mı? Şu an görülüyoruz. Şu an görülüyoruz. Gece olana kadar burada bekleyelim. Bunlar gece olduğu zaman mesela sneak'te Kyo desek şu an sıfır durumundayız. O örümcekler gelip bizi arkadan kıstırma ihtimali var tabi elbette. Gece olana kadar burada yatıyoruz. Lan bir de öğlen. Neyse bir dakika. Savaşacak adam bulduk. Attack target dedik. Okey. Build. Loot'la abi. Dişi al. Para eder. Nagalara bir first aid bas kardeşim. Nagaların sol kolunu bir toparla. Nagalar.
Bir dakika, hangisinin first aid daha iyi? First aid, first aid, first aid, field medic 2. Nagalarınkine bakıyoruz. Nagalar daha iyi. Nagalar. Şunu bir first aid'le. Şu an süperiz. Tekrar sneak'e geçiyoruz abi. Bir örümcek haşladık. Bu kampı ele geçirsek süper olmaz mı? Gece bu kampı ele geçirme şansımız. Bu itinkini açıyor. Şunlarınkini göremiyoruz. Nagalarınki de sıfır. Hı. Orada bir atraksiyon daha koptu. İki kişiyle burayı ele geçireyim mi lan? Hadi aksiyon olsun. Nasıl olsa ölüyoruz. <clears throat> Gece gel... Bir dakika, üzerimizdeki malı satsak. Dandik de olsa bir zırh alsak şehre gidip. Dur. Geceyi başıboş geçirmeyelim. Aynı zamanda sneaking kasarız böyle <laughs> belki de. Sneaking, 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 stealth. Aha bak, stealth kasıyoruz hayvan gibi. Çömelerek yürüyünce stealth kasıyoruz. Abi Skyrim'de de bu boku yapıyorum. Çömelerek, yürüyerek, gezerek bu şekilde stealth kasıyorum. <coughs> Deli gibi stealth kasılıyor böyle. Özellikle şehir gibi yerlerde gezerken. Stealth 38 olacak şimdi. Bak insanlar zaten göremiyor diyerekten. Burada. Bak 38. İnsanlar seni görürken <laughs> stealth kastığında da level atlamış olman, level atlıyor olman çok garip. Hayır. <laughs> Sneak'ten çık. Abi bunları bulabildik biz. Sen de diyorsun ki bana ne? Ama 192 iyi para şimdilik. Buranın sahibi nerede? Yok mu buranın sahibi? Şaka mı? Bayağı buranın sahibi yok ki buradalarda. Bir dakika lan. Buranın sahibi yoksa Kimse görmeden gece burada soygun yapabilirim demektir. Bir dakika. Customers diye bir yazı geldi. Nagalar gene mi yetişemiyor bize? Yok, yetişebiliyor. Biz koşmayı bıraktık çünkü. Anladığım kadarıyla. Bir dakika lan. <laughs> Bir an olduğum konumu hatırlayamamak. Şu arkadaşlara örümcek girmişti. Oo, bu arkadaşlar şu an bize geliyor. Yürü git. Nagalar düşsün, sorun değil. Nagalar düşsün, sorun değil. Nagalar düşsün, sorun değil. Sorun değil. Nagalar düşsün. Nagaları kurtarmaya gideriz şimdi. Buraya gel. Burada bize dalsınlar. Şimdi. Hemen. Hemen, hemen, hemen toparlıyoruz arkadaşım. Kaldırıyoruz onu, oraya alıyoruz. Ardından Nagalara first aid'e gidiyorsun. Ben Nagaları Kiyo olmadan dying diyor ya. Dying'den kurtarıyoruz. Nagalar kendine geldiği an, recovery komadan çıktığı an, baba bak, komadan çıktığı an Nagalar komadan çıkmıyor, bir dakika. Pick up. Nagaları pick up'la. Okey. Aa, bir dakika. Kendine de bir first aid çekmen lazım önce. Heh. Pick up'la. Gel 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 gel. Recovering koma durumunda mı hala? Nagaların parası da az ya. Nagaları bir yere yatırmamız lazım. Bura bardı değil mi? Hi dear customer. Orada ne geziyorsun lan sen? Ekmek alacak paramız yok abi bizim. Hani o derece fakiriz şu an. Put in bed. Ne? 200 mü? O nasıl bir para birimi abi? 200. Put down abi. Ne? Nagaları nereye götürüyor?
Tak. Nagaları pick up yapmam lazım. Herifi attı. Oğlum adam orada kaldı. <laughs> Sonunda. Aşağı in abi. Şimdi put down. Oğlum bu herif niye havada kalıyor? Pick up. Put down. Ha? <laughs> Aa. Adam havaya uçtu lan. Adam havada geziyordu. Yemin ediyorum. Şimdi bu kendine gelmesi için stomach durumunun düzelmesi lazım. O sırada bu arkadaşla trade açsak ve bu arkadaşa kafası için şey veremiyoruz. Neyse Yuri gel ticaret yapalım. Let's do business. Bunu sat abi. Bunu sat, bunu sat, bunu sat. Burayı düzenle. Bayağı bir paramız oldu. Bu neymiş? Oil drum backpack. Oil drum mram geç. Bu ne? Trader's wooden backpack değil. Abi bize yatak versen desem yatak da pahalı sende. Sen backpack satıyorsun abi bayağı. <clears throat> Bize kuru et versen. Food cube versen yani. Abi sen beni bir ürpertiyorsun ya. Agalar. Bu video burada biter. Diğer videoya geçiyorsunuz. Diğer videolara geçiyorsunuz. 100'den fazla video attım be. Hatta belki de 200 olmuştur. Haberim yok. Neyse. Geçin diğerlerine. Buraya acıklı müzik koyacağım ya. Unutturmayın.